Bugünkü anımı anlatacağım. Tek anlatıyorum. Şimdi ben iki hafta önce birisiyle internetten arka oldum, sonra bizim bir grubumuz vardı, kızı gruba ekledim. Neyse sonra grupta kızla tartıştık. Sonra küstüm, neyse küstükten bir saat sonra kızın arkadaşı gelip bana istek attı. Ben de kabul ettim, kızın arkadaşı olduğunu bilmiyorum. Ben de dedim ki ben bugün birisiyle küstüm falan. Kız da dedi ki senin küstüğün kişi benim arkadaşım, onun da grubu alayım mı? Ben hayır dedim, sonra teme dedim. Sonra benim küstüğüm kız benden ve gruptan özür diledi. Kuzenim kabul etmedi, ben de kabul et dedim sonra da. Az kalsın kuzenimle kusacaktım. Ben mal gibi kuzenimi savunmak yerine gidip onları savunduğumu fark ettim, sonra kız korkudan gruptan çıktı, ben sonra dedim ki kuzenime gel alak. Sonra küfür edip atak dedim, tamam dedi sonra. Grubu aldı, kız dedi ki ne oldu, özür mü dileyeceksiniz, biz de dedik ki ne özrü, sonra küfür ettik, kız korkudan kaçtı. Neyse sonra kızların dedikodusunu yüz beş saat yaptık, olay böyle oldu, bay bay aşkılar.